Herkese merhaba. Bugün on sekizinci gündeyiz. Bugünkü hedefimiz biraz daha core bölgesini geliştirecek şekilde olacak. Olabildiğince merkez bölgemizi sıkılaştıracak, güçlendirecek egzersizler yapacağız bugün. Saatimiz buçuğa gelmiş. Ufaktan başlayalım isterseniz. Videoları daha sonrasında YouTube hesabımızdan tekrardan inceleyip uygulayabilirsiniz, kaçırdığınız yerler olursa. Şimdi şöyle kameramızı aşağı doğru indirelim. Yerde çalışacağız bugün. Daha çok yer temelli yapacağız. Merhabalar, hoş geldiniz. Şöyle sırt yatalım. Evet. Önce ayaklarımızı şöyle biraz sağa sola savurup kalçamızı, belimizi ısındıralım. Bugün tamamen vücut ağırlığımızla çalışacağız. İyice bacakları savur. Rahatlat vücudu. Evet. Şimdi önce küçük bir kalça egzersizi yapacağız. Kalçamızı yukarı doğru kaldırıyoruz. Bir saniye bekledikten sonra iniyoruz. Kalçamızı aktif ettikten sonra tekrardan karın egzersizlerine döneceğiz. Devam edelim. beş tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört, son. Şimdi kaldır, biraz yukarıda beklet. on saniye bekliyoruz. Evet. Şimdi dört ayak pozisyonundayız. Bu pozisyonda sol elimi sağ dizime koydum. Bu kollarımı elimi kilitledim. Şimdi sadece diğer sağ elimi sol dizimle hareket edeceğim. Geriye doğru uzanıyorum iyice. Nefes alarak iyice açtım kolları, bacakları. Nefes vererek kapatıyorum. Devam edelim.
on tekrar sağ taraf, on tekrar sol taraf yapacağız. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, aynısını diğer taraf. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine karın kasları hisset. on. Şimdiki hareketimizde yine aynı pozisyonda durup bu sefer aynı tarafı yapacağız. Şimdi sol, sağ elimle sağ dizimi kapattım. Sadece sol el, sol ayak. Aynı anda açıyorum, kapatıyorum. Bu esnada diğer elim ve dizimle birbirine itiyorum. İyice sıkıştırıyorum burayı. Elimle aşağı, dizimle yukarı doğru it. Burayı sıkıştır ve hareketi uygula. Zaten bunu yaptığınızda direkt karın kaslarımızın sertleştiğini hissedeceksiniz. Aynısı diğer taraf. Elimle, dizimle itiyorum, sıkıştırıyorum. Elimizin arasında bir top varmış ve bunu sıkıştırıyormuş gibi hissedin. Son üç, iki, bir. Evet. Alalım bacakları tekrar sallayalım sağa sola. Rahatlat bacakları. Şimdi sadece üst karın kaslarımızı çalıştıracağız. Ayaklarımız V şeklinde, ellerimiz bacaklarımızın içerisinde bu pozisyonda öne doğru, topuklarıma doğru uzanacağım. Başım hep içeri bakıyor. Beş tekrar daha. iki, üç, dört. Şimdi git ve bekle. on saniye bekliyoruz. Ellerden destek almadan bacakları tutma. üç, iki, bir. Bıraktım. Dinlenelim.
Şimdi ayaklarımızı kaldırıyoruz. Aynısını parmak uçlarımıza dokunarak yapacağız. Hazır. üç, iki, bir. Başım sadece ayaklarıma bakıyor. İyice gövdemi büküyorum. Karın kasları hisset. Son üç. Yine yukarıda bekleyeceğiz. Kalk ve bekle. beş, dört. İyice yansın karın kaslarımız. Yavaşça bırak. Şimdi dizlerimiz bükülü pozisyonda kalsın. Dizimizi karnımıza doğru çekeceğiz. Kalçamızı yerden kaldırdık. Sonra ileri doğru uzatıyoruz. Tekrar kaldırdık. Uzatıyoruz. Kaldır. Uzat. Tamam. Yine on tekrar. altı, yedi. onuncu tekrardan sonra karnımızı çekip bekleyeceğiz. Şimdi çek, bekle. İyice karnının alt kısımları yansın. Evet. İyice yansın karın kasları benim. Harika bir şekilde yanıyor. Olabildiğince hissetmeye çalışın ön karın kaslarınızı. Şimdi bacaklarımızı kaldırıyoruz. Tek tek bacaklarımızı indirip kaldıracağız. beş, on iki tekrar yapıyoruz. yedi, sekiz. Sonra bacaklarımızı aşağı indirip bekleyeceğiz. Evet. İndirelim. kırk beş derece açıda belini koru. Bu pozisyonda bekliyoruz. beş saniye daha bekle. Evet. Şimdi ayaklarımızı yanlara açalım. Ellerimizi yanlara açalım. Biraz dinlenelim. Sonra çapraz bir şekilde sol elimi sağ ayağıma dokunduracağım. Bu esnada ayaklarımı da kaldırıyorum, gövdemi de kaldırıyorum. Hazır. üç, iki, on tekrar sağ, on tekrar sol.
Devam. Gövdeyi de kaldırıyoruz. Dört tane daha. Evet. Aynısını diğer tarafa. Bir de gövdeyi kaldır. Beş, altı, sekiz, dokuz, evet. Dinlen. Bir nefes al ver. Şimdi yana doğru yatıyoruz. Ayaklarımızı yukarı kaldırdık. Bu pozisyonda diğer elimle dizime doğru değişmeye çalışıyorum. Şu şekilde. Tam yan değil, biraz daha öne doğru bükülerek yapın. Yan karın kaslarınızı hissedin. on tekrar yapıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kalk şimdi bekle. on saniye bekliyoruz. Bir yerin yan karın kaslarını hisset. Son üç, iki, bir, dinlen. Diğer tarafa dönüyoruz. Aynısı. Bu tarafa yapacağız. Hazır. İyice yanları hisset. beş, altı, sadece yanlar. sekiz, dokuz, kalk ve bekle. Hisset yanları yansın. Evet. Yine yandırıyorum. Ayaklarım tam yan değil. Bir tık öne aldım. Bu pozisyonda bir şekilde bacaklarımızı kaldırıp indireceğiz. Hazır. üç, iki, bir. Kaldıralım bacakları. Diğer elden destek olabilirsin kaldırmak için.
Tamamen yan karın kasları. sekiz, dokuz, kaldır bekle. on saniye. beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktık. Aynısını diğer tarafa yapıyoruz. Evet. Ayaklar bir tık önde. Bu pozisyonda kaldır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, kaldır bekle. beş, dört, üç, iki, bir, dinlen. Tekrar sırt üstü pozisyondayız. Bu pozisyonda bacaklarımızı on tekrar yana açıp kapatacağız. Daha sonrasında on tekrar yukarıya aşağı indireceğiz. Hazır mıyız? Evet. Açtık bacakları yana. Bu şekilde çapraz bir şekilde bacaklarımı açıyorum, kapatıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi yukarı doğru hemen bir, iki, üç, dört, beş. Tamamen alt karın kasları. sekiz, dokuz, on. Süper. Dinlen. Şimdi yüzüstü yatıyorum. Bu pozisyonda ayaklarım yerde. Ellerim başımın yanında. Sadece üst vücudumu kaldıracağım. Hazır mıyız? on tekrar. Gövdeyi geriye doğru kaldır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra on saniye bekleyeceğiz. dokuz, kaldır bekle. beş, dört, üç, iki, bir. Dinlen. Şimdi sadece bacaklarımızı kaldırıp indireceğiz. Hazır. Başla. Sadece bacakları kaldır, indir. Baş yerde. Çok küçük açılarla. dokuz, on. Şimdi kaldır, bekle.
beş, dört, üç, iki, bir, dinlen. Şimdi dirseklerimizin üstünde yirmi saniye plankta duracağız. Hazırız. üç, iki, bir. Dirsek üstünde kalk, bekle. yirmi saniye. Yorulursan dizlerin üzerinde devam edebilirsin. Hedefimiz yirmi saniye beklemek. on saniyemiz kaldı. üç, iki, bir. Bıraktım. Şimdi yana dönüyorum. Aynı şekilde yirmi saniye yan duruş yapacağım. Hazır. üç, iki, bir. Kaldır, bekle. Dirsek, omuz aynı hizada. Sık karın kaslarını hisset. on saniye daha yorulursan elden destek alabilirsin. Son. Bıraktık. Aynısını diğer taraf. Hazır. Başla. Bük. yirmi saniye boyunca dayan. Yorulursan elden destek al veya sadece dizini yere koy. Son beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi ters plank. Zor versiyonu eller üzerinde, kolay versiyonu dirsek üzerinde. Süremiz başladı. Kaldır kalk sürekli. Yorulursan dizleri bükerek yap. Bu açıda veya bu açıda bekliyoruz. Son beş, dört, üç, iki, bir, bıraktık. Şimdi son bir hareketimiz var. Dört ayak pozisyonundayken dört tak yapacağız. on iki tekrar. Dört ayak pozisyona geldik. Hazırsak nefes al. Kapat. Vücut tek bir parça halinde uzanıyor. İyice uzan.
İyice uzan ileri doğru. Gayet güzel. Son dört tane. Son üç. Son iki. Son bir tekrar. Evet. Geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere yarın. Hoşça kalın. İyi günler.